Şimdi önümden bir Egea gidiyor gördüğünüz gibi. Bu Egea'lar ülkemizde çokça kullanılıyor. Gerek taksi, gerek diğer ticari faaliyetler, şirket aracı olarak bazen de kişisel bazda insanlar satın alıyorlar. Egea'nın üretimi 6 ay daha uzatılmış. Yerli milli şekilde üretimi devam ediyor. Fiyat bölü performans zamanının en güzel arabalarından, hala da tercih ediliyor. Ama 6 ay daha üretiminin uzamasına sevinemedim. Yani çünkü Togg gibi bir marka üretti ülkemiz. Ama bu Togg'u vergiler sayesinde son kullanıcıya ulaşması anlamında birazcık sıkıntılar yaşıyoruz. Yani pahalı kaçıyor. Finansman seçenekleri çok güzel. Togg'un da sürekli para kaybettiğini biliyorum. Ama bu zaten öyle bir şey. Yeni bir fabrika, yeni bir marka kuruyorsanız 5-10 sene para kazanmamayı göze alacaksınız. Dolayısıyla buradan yola çıkarak da hani biraz daha uygun fiyatlı satılabilirdi diye düşünüyorum. Ya da vergilerden muaf tutulabilirdi. Sadece Togg değil, diğer elektrikli araçlarda üretim bandını uzatmak yerine sedan çıkardığınız bir elektrikli modeli daha fazla destekleyebilirdiniz diye düşünüyorum. Egea'da babamın oğlunun değil ya da işte herhangi bir nedenden dolayı nefret duymuyorum. Linea'nın yerini alan çok kaliteli bir araç. Mesela şu Duster'lara falan bin basar yani bence. Ama daha fazla elektrikli aracın bu dönemde özellikle desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Togg markasının güzel bir atılım, güzel bir iş, kaliteli araçlar ürettiler. Tabii ki sorunları oldu, ekranları gitti, öyle oldu, böyle oldu. Bunlar olacak. Yepyeni yapılmış bir marka. Kaç yıldır yani yollarda baktığınızda. Ona rağmen kalitesi, konforu bence çok başarılı. Marketing çalışmalarının da iyi yürütüldüğünü gözlemliyorum, takip ediyorum. Ama gel gelelim ki vergi problemine o da takıldı. Maliyetleri biraz yüksek kaldı diye düşünüyorum. En azından iç pazarda biraz daha desteklenebilir, daha uygun fiyatlı şekilde sunulabilirdi. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.